Merhaba arkadaşlar. Katı basıncı on beşinci örnek soru. Şekildeki çivi çekiç yardımı ile bir tahta parçasına çakılıyor. Çivinin baş kısmına çekiç ile F bir kuvveti uygulandığında baş kısmında oluşan basınç P bir oluyor. Çivi çakılırken çivinin tahta bloğa uyguladığı basınç kuvveti F iki ve basınç P iki olduğuna göre bir. F bir küçüktür F ikiden, iki. F bir eşittir F ikiye, üç. P bir eşittir P ikiye, dört. P bir küçüktür P iki ifadelerinden hangileri doğrudur? Çivi ağırlığı dikkate alınmayacaktır. Sorumuza geçmeden önce katı basıncını hatırlayalım. Değerli arkadaşlar, katı basıncını P ile gösteriyoruz. Ağırlığın taban alanına bölünmesiyle bulunan bir değer. Buraya baktığımız zaman eğer ağırlık değerimiz sabit tutulursa taban alanımız büyüdükçe basınç değerimizin küçüldüğünü söyleyebiliriz. Taban alanımız küçüldükçe basınç değerimizin ise büyüdüğünü söylemek zor değil. Bunu daha önce verdiğimiz örneklerde olduğu gibi tekrarlayalım. Ee, aynı ağırlığa sahip ya da tek bir insanın aynı zaman diliminde önce topuklu bir ayakkabı, daha sonra ise düz bir ayakkabı giydiğini ve toprak bir yolda e, yürüme denemesi yaptığını düşünelim. Önce topuklu bir ayakkabı giysin. Bu arkadaşımız yolda yürürken zorlanacaktır. Düz ayakkabıya geçtiğinde ise daha rahat yürüyecektir. Aynı ağırlığa sahip olmasına rağmen topuklukta zorlanıp düz ay- ayakkabı giydiğinde rahat etmesinin sebebi tamamıyla basınçla ilgili bir durumdur. Topuklu ayakkabıda taban alanı küçüldüğü için ağırlığı, kişinin ağırlığı daha fazlaymış gibi hissedilecek ve basınç daha büyük olacaktır. Yüzey alanı büyüdüğü zaman basınç azalacağı için kişi çok daha rahatlıkla toprak zemin üzerinde batmadan hareket edebilecektir. Bu da bize yüzey alanı büyüdükçe basıncın küçüldüğünü, yüzey alanı küçüldükçe ise basıncın büyüdüğünü, yani aralarında ters bir orantı olduğunu söylüyor arkadaşlar. Şimdi o zaman buraya bakalım. Ee, zaten çivi, vida gibi e, cisimlerin mantığı da budur. Üst tarafı geniş, alt tarafı ince tutulur. Böylece e, inceltilmiş kısımda basınç artacağı için çivi çok rahatlıkla istenilen yere çakılabilecektir. Bu durumda P ikideki basıncın daha büyük, P birdeki basıncın ise daha küçük olduğunu söylemek mümkündür. Bu durumda üç ne yapacaktır? Gidecektir.
Gelelim basınç kuvvetlerine. Arkadaşlar basınç kuvvetleri ise tamamıyla ağırlıkla alakalı bir durumdur. Ağırlık değişmediği sürece, katı basıncı, basınç kuvveti için konuşuyoruz tabii. Ağırlık değişmediği sürece basınç kuvveti asla ve asla ne yapmıyor? Değişmiyor. Burada değişen bir ağırlık değeri görmediğimiz için F bir ve F iki değerlerinin birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumda da bir gidiyor. O halde cevabımız iki ve dört olacaktır. Seçenekler arasında bunu bile, e, bularak rahatlıkla işaretleyebilirsiniz arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz çözümü abone ol düğmesine basmanızı e, rica ediyoruz. Bir başka soruda yeniden görüşünceye kadar sağlıkla kalınız.